Fen bilimleri derslerinde bilgiyi üreten, eleştirel düşünen, girişimci, kararlı, iletişim becerilerine sahip, topluma ve kültüre katkı sağlayan, okuryazar bireyler yetiştirme hedefiyle çalışıyoruz. Bugünün bilgisi ve geleceğin öngörüsüyle çocuklarımızın bilişim ve teknoloji dersleri için gereken altyapı okulumuzda eksiksiz biçimde öğrencilerimizle buluşuyor. Ana sınıfından liseye tüm sınıflarımız için bilgisayar ve STEM laboratuvarında kodlama, bilişim teknolojileri ve yazılım, teknoloji ve tasarım dersleri, robotik, kodlama ve tasarım kulüpleri, lise düzeyinde ise bilgisayar bilimleri dersi yürütülüyor. Bu hedefle okulumuzda küçük yaşta başlayan deney ve bilim serüveninin çocuklarımızın yaşamında kalıcı bir alışkanlığa dönüşmesini sağlıyoruz.